Herkese merhabalar. Bugün sizlerle K D V hesaplamasının nasıl gerçekleştiğini anlatacağım arkadaşlar. Bunlarla ilgili yüzde bir K D V hesaplamasını göreceğiz. yüzde sekiz K D V hesaplaması ve yüzde on sekiz K D V hesaplamasının nasıl olduğunu örneklerle açıklayacağım. üç tane K D V'miz var hali hazırda. yüzde bir, yüzde sekiz ve yüzde on sekiz şeklinde. Hem K D V dahil hem de K D V hariç hesaplamalarının en kolay şekilde nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle bunların matematiksel gösterimini bilelim. yüzde bir sıfır virgül sıfır bir şeklinde, yüzde sekiz sıfır virgül sıfır sekiz ve yüzde on sekiz içinde sıfır virgül on sekiz rakamlarını kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle K D V harici bir görelim. yüzde bir için matematiksel gösterimi sıfır virgül sıfır bir idi. yüz T L'nin K D V'si sıfır virgül sıfır bir ile çarptığımızda yüzde bire tekabül ediyordu. Bununla ilgili hemen bir örnek çözelim. yüzde bir K D V hariç iki bin T L olan malın K D V tutarını hesaplayınız. iki bin çarpı sıfır virgül sıfır bir dediğimizde yirmi sonucuna ulaşıyoruz. Bunu hesap makinesinden hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. yüzde sekiz için de görelim. yüzde sekizin matematiksel gösterimi sıfır virgül sıfır sekiz idi. yüz çarpı sıfır virgül sıfır sekiz o da eşittir sekiz. Örneğimizde de yüzde sekiz K D V hariç iki bin T L olan malın K D V tutarını hesaplayalım. iki bin çarpı sıfır virgül sıfır sekiz dediğimizde K D V'sini hesaplamış oluyoruz arkadaşlar. Bir tane de yüzde on sekiz K D V hesaplaması ile ilgili soru çözelim. Matematiksel gösterimi sıfır virgül on sekiz. Yapacağımız işlemlerde kullanacağımız rakam bu. yüz çarpı sıfır virgül on sekiz o da eşittir on sekiz. Bir tane de örneğimiz var. yüzde on sekiz K D V hariç iki bin T L olan malın K D V tutarını hesaplayınız. Hemen hesaplayalım. iki bin ile sıfır virgül on sekizi çarptığımızda üç yüz altmış sonucuna ulaşıyoruz. Bu basit kısmıydı. Bir de K D V dahil hesaplamaları var. var. Bunun da en basit yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Hesap makinesiyle nasıl hesaplanır? Matematiksel gösterimiz gene aynı. sıfır virgül sıfır bir. Burada da tümden gelim yöntemini kullanıyoruz arkadaşlar. Yani tamamını bir virgül sıfır bire böldüğümüzde hesap makinesinden ana parasını hesaplamış oluyoruz arkadaşlar. Bir tane örnek çözelim hemen. yüzde bir K D V dahil beş yüz beş T L olan malın K D V tutarını hesaplayınız. Öncelikle beş yüz beşi bir virgül sıfır bire böldüğümüzde bunun ana parasını bulmuş oluyoruz. Daha sonra şu beş yüz beşten de beş yüzü düştüğümüzde K D V tutarını hesaplamış oluyoruz arkadaşlar. Aynı yöntemi yüzde sekiz için de gerçekleştiriyoruz. yüzde sekizde de matematiksel gösterimi sıfır virgül sıfır sekizdi. Ama dahil hesaplamalarında başına bir de bir ekliyorsunuz. bir virgül sıfır sekize böldüğünüzde ana parasını bulmuş oluyorsunuz. Örnek yüzde sekiz K D V dahil beş yüz kırk T L olan malın K D V tutarını hesaplayınız. Hemen şu beş yüz kırkı bir virgül sıfır sekize böldüğümüzde ana parasını buluyoruz ve ikisinin arasındaki fark da bizim K D V tutarımız oluyor. Bir de yüzde on sekiz K D V ile ilgili hesaplama yapıp konuyu tamamlayalım arkadaşlar. Bu da sıfır virgül on sekiz. yüz on sekiz bölü bir virgül on sekizden yüz ana parasını bulmuş oluyorsunuz. Örneğimize baktığımızda yüzde on sekiz K D V dahil beş yüz doksan T L olan malın K D V tutarını hesaplayınız. beş yüz doksanı bir virgül on sekize böldüğümüzde beş yüz sonucuna ulaşırız. Buradan da beş yüz doksan eksi beş yüz dediğimizde K D V tutarını da hesaplamış oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı gelecek. Abone olmayı unutmayınız.